Bir tarafta Tayyip Beylerin, bir tarafta bizim taraf. Biz bin sekiz yüz sekizden beri senedi ittifakçıyız. Yani tek adamın yetkilerinin paylaşılmasından. Biz ilk meclisten, birinci meşrutiyetten beri meclisçiyiz. Onlar bunun karşısında direnenler. Onlar meclisi otuz üç yıl kapalı tutanların takipçileri. Biz Jön Türklerin ardından da ikinci meşrutiyetin neferleriyiz. Onlar damat Feritçiler, biz meşrutiyetçileriz. Onlar Kurtuluş Savaşı'nda manda, himaye isteyenler. Onlar Kurtuluş Savaşı'nda Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e ölüm fermanı verenler. Onlar İskilipli Atıf Hoca'nın teslim olun, direnmeyin, milli mücadele yapmayın dediği ifadeleri İngiliz uçaklarından attıranlar, İngiliz Muhipleri Derneği ile aynı tarafta duranlar, biz ölüme, boynundaki ilmeğe rağmen milli mücadeleyi sürdüren Gazi Mustafa Kemal Atatürk'leriz. Tayyip Erdoğan demokrasi treninden inmiştir. Tayyip Erdoğan artık Saraçhane'yi alamayacağını anlamış, buraya kayyım atamaya kalkmıştır. Tayyip Erdoğan artık Türkiye'yi kazanamayacağını anlamış, rakibini saf dışı bırakmaya kalkmıştır. Tayyip Erdoğan kendinden sonraki Cumhurbaşkanına on beş buçuk milyonun belirlediği Cumhurbaşkanı adayımıza darbe yapmaya kalkmıştır. Tayyip Erdoğan demokrasinin karşısında bir darbe girişiminin tam başındadır, tam tepesindedir. Bu millet, bu millet Tayyip Erdoğan'ı belediye başkanı yapmıştır, milletvekili, başbakan yapmıştır, cumhurbaşkanı yapmıştır, makamların en iyilerine getirmiştir. En üst makam Cumhurbaşkanlığı iken seçim kaybedildiğinde de onu devretmeyi bilmek gerçek bir demokratlıkken buna karşı rakibine darbe yapmak, Cumhurbaşkanlığı makamını bırakıp cunta başkanlığına soyunmak Recep Tayyip Erdoğan'ı tarih önünde düşebileceği en mahcup, en mahkum ve en kötü mevkiye taşımıştır. Artık o bir cunta başkanıdır. Cuntanın başkanıdır.
Buradan sonra Tayyip Erdoğan Akın Gürlek'le attığı adımları Esenyurt'tan başlayarak Beşiktaş'tan, Beykoz'dan, Ovacık'tan, Şişli'den sürdürdüğü, Beylikdüzü'nden sürdürdüğü, İ B B'ye kadar getirdiği adımları biliyorsunuz. Onun niyeti iftiralarla, onun niyeti elli beş tane sabıkası olan tecavüzcü, tacizci, rüşvetçi, kalpazan gizli tanıklarıyla Ekrem Başkan'a, Ekrem Başkan'a, çalışma arkadaşlarına kara çalmaya çalışmazken milyonların onlara değil bizlere olan inancı bu hesabı bozmuştur. Üstünlük, ahlaki üstünlük, psikolojik üstünlük ve çoğunluk enerjisinin birlikte olmasıyla olur. Bir tecavüzcü, yalancı, kalpazan gizli tanığın ifadesiyle milli iradeyi sakatlayanlarda ahlak kalmamıştır. Ahlaklı üstünlük sütte leke olup başkanında leke olmadığına inanan milyonlardadır, İstanbullulardadır. Psikolojik üstünlük Erdoğan'ın yaptıklarını savunamayan, susan AK Partililerde, bayram ziyaretlerinde sizlere biz de olanları doğru bulmuyoruz diyenlerde, pide kuyruğunda Erdoğan'ın yaptığını savunamayanlarda, bayram namazı çıkışında bayramlaşırken ya biz de üzülüyoruz diyenlerle birlikte AK Parti ve M H P seçmeninin olanı sahiplenmemesinde ama muhalefetin, demokratların, milliyetçi, sosyal, muhafazakar, Kürt, liberal demokratların, Türkiye'nin bütün demokratlarının hep birlikte ortaya koydukları iradeyle psikolojik üstünlük de, ahlaki üstünlük de bizdedir kardeşlerim.